Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle sadece iki sırada biten harika bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz o kadar kolay ki örgümüze yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilecek. Onun için şöyle bir ipim var arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Ören Bayan Madame Coton. Şöyle göstereyim. yüz gram iki yüz seksen milim uzunluğunda, şöyle orta kalınlıktan bir tık ince bir ip. Modelimizi e, normalde bu şişi üç numara, bu ipi üç numara şişle örmemiz gerekiyor. Ben üç buçuk numara şiş kullanacağım. Modelimiz daha net görünsün diye. Ajurlu bir model çünkü. Modelimize gelince modelimiz üç ve üçün katlarıyla ilerliyor. Artı iki kenar ilmeği alıyoruz. Dilerseniz hemen iplerimizi ve şişlerimizi hazırlayıp başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Çok çabuk ilerleyen bir model. Örgüye dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilecek. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şöyle arkadaşlar bakın. üç, üç, üç ve üç ve üç artı üçten yaptık. Şimdi iki de kenar ilmeği alıyoruz. bir ve iki. Bu ilmek sayısı benim için yeterli sizlere gösterebilmem için. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı üç ve üçün katları artı iki kenar ilmeği olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi iki sıra sadece haroşa öreceğim arkadaşlar dibine. Sizler isterseniz lastik de yapabilirsiniz. Yani ilmeklerimizi sadece düz örüyoruz. İsteyen modelimizin alt kısmına lastik yapabilir, isteyen benim gibi haroşa yapabilir. Nasıl dilerseniz o şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sadece iki sıra öreceğim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini yine ters örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tık şişim dediğim gibi kalın ipime. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar yine aynı şekilde düz olarak örüyorum.
Bu modele dahil değil, modelin alt kısmı için örüyorum. Sizler dilerseniz lastikte yapabilirsiniz ya da başka bir e, modelde kurabilirsiniz modelimizin altına. İsterseniz direkt de modele geçebilirsiniz. Şimdi bu tarafı ön tarafı, bu tarafı arka tarafı, ön tarafa geçebilmek için bir sıra daha öreceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve ön tarafa geçmek için şöyle bir sıra yine düz örüyorum. Ön tarafta şöyle göstereyim, iki sıra haroşa olacak. Düz olarak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Ve kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet. Şöyle göstereyim. İki sıra bakın haroşa oldu. Şimdi modelimizin birinci sırası ön yüzündeyiz. Zaten iki sırada tamamlanıyor. Şu şekilde kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane artırıyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi şöyle beraber şu şekilde iki il ay alamadım. <laughs> Beraber düz olarak örüyorum. Sonra ilk ördüğüm ilmeği çıkartıp diğer ilmeği bir kere daha pardon diğer ilmeği arkadaki ilmekle beraber tekrardan örüyorum. Bu şekilde. Bir tane artırdım. İki ilmeğimi beraber şöyle, neden alamıyorum? Beraber şu şekilde örüyorum. Öndeki ilmeği çıkartıyorum. Arkadaki ilmek şişimde sabit kalıyor. Sonra onunla arkadaki ilmeği tekrardan örüyorum. Bu şekilde. Bir tane artırıyorum. İki ilmeğimi birlikte şöyle biraz sıkı örmüşüm galiba. İpin de inceliğinden dolayı beraber şu şekilde aldım. Öndeki ilmeği çıkardım. Arkadaki ilmekle onun arkadaki arkasındaki ilmeği yine beraber düz olarak örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmeğimi beraber şu şekilde düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeği çıkartıyorum ve bu ilmeğimle kalan ilmeğimle arkasındaki ilmeği beraber yine örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmeğimi beraber şöyle örüyorum. Öndeki ilmeği çıkartıyorum. Arkadaki ilmek kalıyor. Onunla onun arkasındaki ilmeği de beraber örüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ilk başta artırdığımız için burada artırmadan kenar ilmeğimizi örüyoruz. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. İkinci sıra ve arka yüzüne geçiyoruz arkadaşlarım. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Burada ip benden yana, bakın şöyle net göstereyim. Şu iki ilmeğimi yine beraber önce bir artırma yapıyorum yine. İki ilmeğimi beraber aynı şekilde ters olarak örüyorum.
Öndeki ilmeği çıkartıyorum. Arkadaki ilmeği yine artırmış olduğum ilmekle beraber ikisini beraber yine ters olarak örüyoruz. Yani öndeki ilmeğin, e, örneğin aynısını yapıyoruz. Sadece ters örüyoruz. Bir artırıyoruz. İki ilmeğimizi beraber ters olarak örüyoruz. Öndeki ilmeği çıkartıp arkadaki ilmeği bırakıyoruz ve artırmış olduğumuz ilmekle beraber yine ikisini ters olarak örüyoruz. İlmek sayımız hiç değişmiyor. Bir artırdık. İki ilmeği beraber ördük. Öndeki ilmeği şöyle çıkarttık. Bakın arkadaki bir tane kaldı. Onunla artırmış olduğumuz ilmeği tekrar ters olarak ördük. Bir artırıyoruz. İki ilmeği beraber ters olarak örüyoruz. Öndeki ilmeği bıraktık. Arkadaki ilmekle artırmış olduğumuz ilmeği ters olarak yeniden ördük. Bir artırıyoruz. İki ilmeği beraber örüyoruz. Öndeki ilmeği bırakıyoruz ve arkadaki ilmekle artırmış olduğumuz ilmeği beraber ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizi bu şekilde bir kere kurmuş olduk. Ama modelimiz kendini ördükçe gösteren bir model. Yine de bakın kendini belli etmeye başladı. Bir kere daha kuralım isterseniz. Bakın kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada bir tane artırıyorum. Sonra şimdi artık yerleri belli. bir ve iki. iki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Öndekini şöyle bıraktım. Arkadaki ile artırmış olduğumuz ilmeği beraber ördük. Bu şekilde. Bir tane artırıyoruz. İki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Öndeki ilmeği bırakıyoruz. Arkadaki ilmekle beraber ikisini örüyoruz. Bu şekilde. Bir artırıyoruz. İki ilmeği beraber örüyoruz. Sonra öndekini bırakıp arkadaki ilmekle artırmış olduğumuz ilmeği beraber örüyoruz. Bu şekilde. Bir artırdık. Çok güzel ajurlu bir model. Harika bir model. Şöyle. Bakın yavaşça da gösteriyorum. Herkesin anlayabilmesi için kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Dediğim gibi burada artırma yaptığım için sonda artırma yapmıyorum. Şimdi arka ve ikinci sırasındayız. Arka tarafındayız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada yine ip benden yana. Şu ipi şöyle tutayım daha net görebilin. Bakın iki ilmeğimiz var burada. İkisini ters olarak şu şekilde örüyoruz. Şu artırmayı unutmayalım. Önce artırıyoruz. Sonra ikisini ters olarak örüyoruz. Sonra öndeki ilmeğini bırakıyoruz ve onunla öndeki artırmış olduğumuz ilmeği beraber örüyoruz. Yine aynı şekilde. Bir artırdım. İki ilmeği beraber ters olarak ördüm. Öndeki ilmeği bırakıp arkadaki ilmekle şu artırmış olduğumuz ilmeği beraber ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber örüyorum. Öndeki ilmeği bırakarak arkadaki ilmekle artırmış olduğumuz ilmeği beraber ördüm.
Bir artırıyorum. Eliniz alışınca o kadar hızlı öreceksiniz ki bu modeli. O kadar yani hem zevkli gidiyor hem hızlı gittiği için insanın da hoşuna gidiyor. Örneği de çok güzel, makine örgüsü gibi duruyor. İşte ikinci defa beraber ördük. Bakın ikinci defa ördüğümüz halde nasıl güzel hem ilerledi hem de kendini gösterdi. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum modeli de göstereyim. Bu da aynı incelikte bir ip. Bakın ne kadar hoş ve güzel duruyor. Sanki makine örgüsü gibi. Çok harika duran bir model. Zikzak zikzak duruyor. Ajurları da çok hoş duruyor. Arka tarafını göstereyim arkadaşlar şu şekilde. Kıvrılma yapmıyor. Şöyle bakın kenarları da dümdüz gidiyor. İki kenarı da aynı şekilde. Çok güzel. Tam yaza uygun bluzlarına, yeleklerinize, e, suvater yapabilirsiniz. Anne yeleği yapabilirsiniz. Bebek takımları yapabilirsiniz. Atkılar yapabilirsiniz. Bundan çok yakışır bence. Çok hoş bir model. Hatta bu modeli yapıp şu aralarından kurdale geçiriyorlar bebek yeleklerinde. Kurdale geçirip yarıya kadar e, şey minik minik düğümler atıyorlar. Çok güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlarım. İnşallah benim kadar sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.